Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dün suyu bağlamıştım. Akşama doğru dolmaya başladı. Hemen dolmaya başladı. Sızdırma görmemiştim. Şimdi sabah oldu. Biraz önce Bolat FM20 patpatın arka tekerlerini, yani kasa tekerlerine, kasa frenlerine ayar yaptık. Mazot filtresini değiştirdik. Gitti şimdi. Şimdi fırsat buldum. Depoyu bir bakalım. Sızdırma falan var mı? Birlikte görelim. Evet arkadaşlar. Daha 6-7 ay öncesine göre, yani ve de bir senesine göre burada çalışamıyorduk. Hatta belki de üst betonu bile atılmamıştı, sıvası yapılmamıştı, tuğlası örülmemişti, suyu yoktu. Hatta son zamanlarda elektrik sıkıntısı da yaşamıştım. Çok şükür bu kadar yol geldik. Büyük sorunları geride bıraktık. Son sorun ise depoydu. Bakalım depoda sızdırma vs bulabilecek miyiz şu anda? Etrafı kupkuru gördüğünüz gibi. Belki içeride su yoktur. Evet. İlk gördüğümüzde burada hafif bir sızıntı var. Hafif bir sızıntı. Bu sızıntı belki sorun olmaz. Daha aşağıda akmamış da. Bir de burada var. Demek ki birkaç kat daha su şişe yapmak lazımmış, sıvı yapmak lazımmış. Çok azıcık bir şey sızdırma dışında bir şey görünmüyor. Kullandığımız şey ise neydi? Isonem numara neydi? MD28, isonem MD28 kullandık. Şuralardan su akıyordu bildiğiniz gibi. İşte bu demir buradan suyunu alayı buradan akıyordu. Bir de şuradan akıyordu. Şuralardan. Buradaki pek bir şey değil. Buradan yoğun akıyordu. Hem buradan hem de buradan akıyordu. Şu anda burada hiçbir şey yok. Belki bir iki de defa daha yapsaydım belki hiçbir şey kalmayacaktı ama bu sizce de bence de sorun olmaz inşallah. Bakın. Şimdi depoya bakalım. Depoda su var mı? Birlikte görelim. Daha sonra sızdırmazlıklardan emin olduktan sonra buranın dolgusunu yapmaya çalışacağım.
Belki etrafa delikli boru da koymamız gerekebilir. Depo gördüğünüz gibi yarılara gelmiş yarıya. Su halen akıyor. Bayağı dolmuş. Tam dolduktan sonraki sızdırmaz durumunu görürüz. Dün depoya baktığımda 1 metre civarına yakın su vardı. 1 metre civarına hiçbir sızdırma yoktu. 1 metrenin üzerine çıkınca demek ki o zaman sızdırma başlamış. Her neyse, büyük bir sızdırmayı ortadan kaldırdık çok şükür. Evet, hemen bir müşteri geldi gördüğünüz gibi. Ona da içerideki Adem Bey bakar. Neyse arkadaşlar. Bu ara Samsun'da Teknofest başladı. Eğer fırsatımız olursa tabii Teknofest'te mutlaka gideriz. Belki orada video da yaparız. Hayırlısı inşallah. Arada buradan helikopterler, İHA'lar geçti oldu. Belki İHA'lar buraları geziyor, gözlüyordur. Belki de İHA'ların gezdiği yeri birilerine gösteriyorlardır Samsun'u. Samsun'un güzelliklerini gösteriyorlardır. Evet, o da Harun abiymiş. Arabaya baktırıyor. İsonem harcın yanına, şöyle o harcın yanına bir de bidon veriyorlar, beyaz aderans arttırıcı gibi. Onu karıştırarak sıvı yapmıştık. Bakın buraları kupkuru. Sadece ıslaklığı var. Bence tam eklerinden kaçırabilir. Ufak bir şey. Bu da sorun olmayacaktır umarım. Tabii değerli depocular vardır. Bunlar sıkıntı olur mu olmaz mı? Kendileri illa yorum bırakacaklardır. Şuradan aşırı derecede su geliyordu. Bayağı durdurmuş. İşe yarıyor yani. Gerçekten güzel. Gerçekten çok işe yarıyor.
Evet, dükkanın etrafı da doldu. Maşallah. Evet değerli arkadaşlar, şimdi eve gidip de babamın arabasıyla Asarcık'a gideceğim. Asarcık'taki banka, yani bayi tanımlama işi varmış. O yüzden Asarcık'taki bankaya gitmem gerekiyormuş. Hayırlısı bakalım.
Öyle işte ya. Ne bileyim ama işte. Ne yapalım, hayat devam. Ahmet. Bir sıra kaldı.
Saçlarım gitmiş. Evet arkadaşlar, banka işlemlerinde zar zor bitirdik. Yusuf abi de bayağı yorulmuş. Nuh abi de yorulmuş. Tabii Nuh abi aracıyla krediyi çok şükür bitirdik değil mi? Kendisi sağ olsun değil mi?
Allah razı olsun.
Bundan sonra bankaya gideceğim. Yusuf abim de eve gidecekler. Özellikle Nuh abim fındık işleri varmış. Seninki nerede kaldı fındıklar değil mi? <laughs>
Fındıklar
Sonunda Yusuf abimle Nuh abim işlemleri bitirdik. Asarcık ilçesinde Bolat FM20 satışını gerçekleştirdik. FM20 yolda gelince, yani römork dükkanda gelince montajını da yapacağız. Ondan sonra sahibine güzellikle teslim edeceğiz. Tabii o remorkların şanzıman, diferansiyel ikinci el oluyor. Bunların da kontrollerini yaptık. Elektrik tesisatlarını bağladık. Sadece motoru montaj edeceğiz. Böylelikle iş bitmiş olacak.
Geç kaldık az ya.
Ben bıdı bıdı oradayım.
Dökülmüyor mu? Döküldü ya.
Asarcığın ayaklı alan tarafı yolda beton atılmış. Daha önce beton yoktu ama bayağı güzel olmuş. Bayağı uzun bir şekilde betonla atmışlar. Gelirken kestirme geldik diğer taraftan. Aşırı rampa vardı. Burası olmuş, artık bu kadar yapıldıysa artık buradan gelir. Evet, şimdi Galatasaray işlerimiz bitti. İş yerine geri gidiyoruz. Çok şükür.
Evet arkadaşlar, depo iyice dolmuş. Tahliyeden su akıyor. Şamata vurmayı düşünüyoruz. Şamatayla suyun önü kesilir. Böylece ne olur? Su kesilince yukarıdaki deponun tahliyeden su akmaya başlar. Daha güzel olur. Bakın kızılcıklara bakın. İşte mis gibi tadı oluyor. Şimdi gidip depoya bakalım. Herhangi bir aksilik var mı görelim. Evet, burada hafif bir ıslaklık var borunun olduğu yerde. Başka burayı da dünden biliyorum. Hafif ıslaklıklar. Zemini çamur eder mi? Eder tabii. Şuralarda hafif sızdırmalar. Ciddi bir sızdırma yok ama başka bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayayım. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.